Merhabalar sevgili Terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Temmuz ayına girdik. Temmuz ayının ilk haftasını yorumlayacağız. Evet, falıma geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenerek bana destek verirseniz çok çok sevinirim. Sevgili dostlar, hemen falıma geçmek istiyorum. Sizler güzel dileklerinizi tutun. İnşallah dilediğiniz her şey en kısa zamanda gerçekleşsin diyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi falımıza geçelim. İlk olarak burada bakın. Şimdi şöyle uzun boylu bir insan, uzunca boylu bir insan boynunu bükmüş arkadaşlar, bir şeyler düşünüyor ama çıkmaza girmiş, çıkmaz içerisinde adımını atamıyor. Sanki önünde de böyle küçük bir engel var ama bu küçük engeli aslında biraz da <clears throat> kendisi büyütüyor. Yani sıkıntıyı aslında aşabilir, bu engeli aşabilir ama gözünde büyütüyor bazı şeyleri. Biraz o yüzden kısıtlanıyor, kendisini kısıtlıyor sevgili dostlarım. Uzun boylu bir kişi, bir erkek olarak görüyorum. Fakat bu kişi bakın burada da bir çıkmış, birli bir vakit, bir gün, bir hafta, en geç bir ay içerisinde engellerini aşacak, sıkıntılarından kurtulacak ve kafasında düşündüğü şey neyse onu yapacak. Sevgili dostlar, şimdi başlayalım falımıza. Fincanımızı açalım. Evet. Terazi burcu dostlarım, şimdi çok böyle emek harcadığınız bir şey var. Çaba içerisinde tek başınıza mücadele veriyorsunuz. Zaman zaman yorgun hissediyorsunuz. Hatta bazen şey diyorsunuz, yani bugün sanki gün bana yetmiyor, hafta bana yetmiyor. Ben bir türlü işlerimi bitiremiyorum, bir türlü yoğunluğumu azaltamıyorum diyen terazi burcu arkadaşlarım var. Biraz böyle bu yoğunluk devam edecek arkadaşlar ama karşılığını uzun vadede çok güzel alacaksınız. Planladığınız, projelendirdiğiniz her şeyin karşılığını güzel bir şekilde alacaksınız sevgili dostlarım. Birikim yapan arkadaşlarım, ev almak isteyen, ev satmak isteyen arkadaşlarım maddi anlamda adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Aynı zamanda dediğim gibi uzun vadede başarılar elde edeceğinizi söyleyebilirim. Bir yol çıkmış arkadaşlar, yolun ucunda, yolun ağzında dua eden bir insan. Sanki gelmenizi bekleyen, gelmenizi isteyen, yolunuzu gözleyen bir insan olduğunu görüyorum. Sevgili dostlar, çok böyle sizin için dua ediyor, sizi kalbinde taşıyan bir kişi olduğunu görüyorum. Beşli bir zamanda bir T harfinden haber alacaksınız. Aldığınız haberle sevineceksiniz, muradınız olacak, istediğiniz, dilediğiniz olacak sevgili terazi burcu dostlarım. Böyle birilerine Bakın bir güzellik yapayım demişsiniz, güzellik yapayım, iyilik yapayım, bir jest yapayım demişsiniz ama karşınızdaki kişi kıymetini anlamamış, yaptığınız şeylerin değerini bilmemiş. Böyle yani gerçekten hani hiçbir şekilde sizin yaptığınız iyilik ve güzellik karşısında ne bir tepki vermiş ne de yaptığınız şeyin kıymetini bilmiş arkadaşlar. Bu uzun vadede yaptığınız şeyler de olabilir ve artık bu insana karşı böyle siz de bir soğukluk içerisinde olacaksınız ve kendinizi geri çekeceksiniz sevgili dostlarım. Burada beyaz kağıtlarınızı görüyorum. Resmi kağıtlarda güzel gelişmeler, resmi kağıtlarla ilgili artık sonuçlanmalar olacak sevgili dostlar. Aydınlık, hayırlı sonuçlanmalar olacak. Size yalan söyleyen bir insanın yalanlarını yakaladıkça hiç ama hiç hoşunuza gitmiyor. Sanki böyle onun yalanlarını fark ettikçe de ondan uzaklaşacaksınız, ondan soğuyacaksınız arkadaşlar. Yalandan hiç hoşlanmıyorsunuz. Dürüst olmayan insanlardan hiç hoşlanmıyorsunuz. Bu kişi hayatınızda bir süredir var olan bir insan olduğunu düşünüyorum. Zaten şüphelendiğiniz şeylerin iyice aklınıza geldiği gibi olduğunu fark ettikçe bu kişiyi uzaklaştırıyorsunuz arkadaşlar. Birisine karşı çok taviz vermişsiniz. Gidip onun karşısında belki de ona karşı hani haklı olduğunuz halde yine bir şeyler düzelsin diye kendinizi bir şekilde kendinizden taviz vermişsiniz ama arkasını dönmüş gitmiş bu insan. Sevgili dostlarım, bu kişiye karşı siz de tavrınızı artık koyacaksınız ve siz tavrınızı koyduktan sonra karşınızdaki insan da bakın yüzünü size doğru dönecek. Arkadaşlar çok fazla taviz verdiğiniz bir insanın böyle çekip gittiğini ama sizin tavır koymanızdan sonra da geri döndüğünü söyleyebilirim sevgili dostlar. Çok büyük bir haberiniz geliyor. Büyük bir haber ama gerçekten sizin hayatınızda büyük bir etkisi olacak. Bir iş olabilir veya gelecek haberle hayatınızda büyük bir değişiklik yapacaksınız sevgili dostlarım. Ev değiştirebilirsiniz, bir şey alıp satabilirsiniz veya hayatınızla ilgili önemli bir karar verebilirsiniz. Böyle bir haberiniz geliyor. Sevgili Terazi burcum. Evet, şöyle bir bakalım. Gördüğünüz bir şeyler biraz canınızı sıkacak. Sanki resim gibi, yazı gibi. Böyle bir şeyleri görüp canınız sıkılacak, moraliniz bozulacak arkadaşlar. Ulaşamadığınız, iletişim kuramadığınız bir insanla ilgili merakta olabilirsiniz. Hayatıyla ilgili bir şeyleri merak ediyor olabilirsiniz. Sizle iletişime geçmeyen bir insanın ama böyle haberlerini alacaksınız ya da nasıl diyeyim, onunla ilgili resim görebilirsiniz, yazı, bir mesaj, o da olabilir. Bu şekilde biraz canınız sıkılacak, moraliniz bozulacak ama bu konuyla ilgili sanki her şeyin de çözümü aslında sizde.
Arkadaşlar kendinize kıymet verin. Bu saatten sonra sadece ve sadece kendinize kıymet verin. Gerçekten artık giden gitmiştir zaten diyorum ve önünüze bakın. Her şey çok güzel olacak sizin için Terazi burcu arkadaşlarım. At nalı çıkmış fincanın dibinde, böyle şans sizinle olacak arkadaşlar. Aynı zamanda yakınlarımdan biriyle ilgili böyle bir duası olan Terazi burcu arkadaşlarım, bir duam var, bir dileğim var. Onunla ilgili endişelerim vardı, işte onunla ilgili düşündüğüm şeyler vardı. İnşallah her şey iyi gider dediğiniz bir yakınınızla çok güzel haberini alacaksınız. Evet, dilediğiniz, dua ettiğiniz şeylerle ilgili güzel güzel haberleri alıp sevineceksiniz, ferahlayacaksınız arkadaşlar. Bir konuşma, bir görüşme var. Böyle sanki gizli saklı yerlerde yapılan bir konuşma, bir görüşme gibi gördüm. Fakat arkadaşlar bu gizli saklı görüşme, konuşmadan sonra bakın burada bazı kararlar alınacak. Sevgili dostlarım, iki kişi, bir kadın ve bir erkek bazı kararlar alacaklar ve bundan sonrasında artık o gün aldıkları kararlar doğrultusunda ilerleyecekler diyebilirim. Üçlü bir zamanda, 3 gün 3 hafta içerisinde böyle bir görüşme olacak sevgili dostlar. Patronunuz olabilir, babanız olabilir, abiniz olabilir. Böyle bir kişiden biraz canınızı sıkacak şeyler duyabilirsiniz ama motivasyonunuzu hiç düşürmeyin. Yeni başlangıçlar var. Yeni başlangıçlara odaklanın. Kendinizle ilgili, işinizle, gücünüzle ilgili özellikle hiçbir şekilde hiç kimsenin motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin sevgili dostlarım. Gayet güzel olacak her şey diyorum sizin için. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Evet sevgili dostlarım, böyle bir yerlere gidip gelmek, hızlıca bir yola gidip gelmeyi düşünebilirsiniz. Ya da kısa süreli gitsem gelsem bile bana yeter diyebilirsiniz. Böyle bir durum olacak, gündeme gelecek ve yolunuz açık aydınlık gidip geleceksiniz inşallah. Gözyaşları dökmüşsünüz. Bazı terazi burcu arkadaşlarım o kadar çok gözyaşı dökmüş ki. Ama bundan sonrasında inşallah sevinç ve mutluluk olacak, ferahlık olacak arkadaşlar. Düşmanlarınızı alt ediyorsunuz. Bakın düşmanlarınızı yeniyorsunuz, geride bırakıyorsunuz dostlarım. Sizi hedef gösteren kişilere de özellikle sizi haksızlığa uğratmalarına da izin vermeyeceksiniz. Çok akıllıca davranacaksınız. Çok sistematik gideceksiniz ve size düşmanlık eden insanları da alt edeceksiniz sevgili dostlarım.
Burada böyle bir yakınlarınızdan rahatsızlığı olan bir kişi varsa veya hane içerisinde bir rahatsızlık olabilir veya böyle birisinin rahatsızlanmasıyla ilgili haber alabilirsiniz. İkili bir zaman, 2 hafta, 2 ay içerisinde bir şifalanmayla kurtulacak inşallah. Hane içinde beklentisi olan bir kişi var. Sanki hane dışına çıkmakla bağlantılı. Ama nedir? Yani bir işle ilgili gidebilir veya bir parayla ilgili çıkması gerekebilir. Bununla alakalı bir haber gelecek. Hane dışına hayırlı bir çıkış, daha sonra hane dışına gelişi ve ferahlaması olarak görüyorum sevgili dostlarım. Böyle iki kişinin birbirini zaman zaman biraz bunalttığını görüyorum ama arkadaşlar bakın bu aslında başka bir kişinin etkisiyle oluyor. Yani bir çift var burada, birbirlerini bunaltıyorlar, birbirlerine sıkıntı veriyorlar ama başka birinin etkisi olduğunu görüyorum ve bu kişi bu durumdan dolayı mutlu. Bakın eğer partneriniz veya eşinizle problemler yaşıyorsanız biraz daha ona karşı iletişim kurarken birazcık daha sabırla davranmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Özellikle kendi etrafınızdaki insanların da dolduruşuna gelmemeye çalışın. Karşınızdaki kişiyi de partnerinizi de bu konuda bir şekilde uyarın. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Bu arada Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.